Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koleksiyonumu inceleyeceğim. Uzun zamandır koleksiyon videosu paylaşıyordum zaten. Bugün tüm koleksiyonu göstereceğim. Buradan başlayalım. Buradan bir Türkiye'de olmayan modellerden büyük Hot Wheels'lar, Batmobile var. Buraya böyle Hot Wheels'larımı koydum. Sonra burada açık araçlarım var. Porsche doksan altı Carrera, Porsche Taycan Turbo S, Lamborghini Huracan. Şöyle. Audi R sekiz Spider. Bu fantastik. Bunu çok sevdiğim için buraya koydum. Burada çok eski model bir Tesla'm var. Burada bir Volkswagen Bentley'm var. Burada bir Corvette'im var. Arkasında bir Pagani Sert Viper Supra'ya çok benziyor. Ve burada da bir Mopar Dodge Charger var. Sonra burada bir Fast and Furious Williams setinde Aston Martin, bir Corvette elli yedinci yıl serisi ve altında Majorette Toyota Century var. Burada Chevy Camaro var. Fast and Furious Williams serisinden. Burası bu şekilde. Sonra buraya ilk arabamı koydum. Buraya bir tane Toyota. Burada da çok değişik bir bıyık arabası vardı. Onu koymak istedim. Üstte ise Porsche var. Şöyle göstereyim. Burada bir T H'ım var. Chevy Impala. Tesla var. Bunu çok beğendiğim için aldım. Burada beşli set var. seksen metal. İnternette baktığıma göre hiçbir yerde yok. Neredeyse. Ben de bunu zaten yurt dışından getirdim. Burada Vintage Corvette var. Ve Mustang serisinden Mustang Mach bir var. Ford. Buraya geçelim. Buraya özellere koydum. Burada Audi Quattro var. Burada Chevy Camaro var. Burada Chevy var. doksan altı Porsche Carrera var. Nissan var. Çok sevdiğim bir model. Burada T H Porsche var. Porsche Safari. Sonra burada bir Honda Civic F var. Burada saklama kutusuna koydum çünkü çok seviyorum. Nissan Skyline var. Burada Formula Gen üç var. Honda var. Ve Ford Escort var. Custom Kia var. Ve McLaren Special var. Burada da Fast and Furious'tan Porsche var.
Burada Neon Speeders Porsche var bir tane. Çok seviyorum onu. Ee, internette yazıldığına göre bunu çoğu kişi Chase olduğunu söylüyor. New Chase falan yazıyorlar. Ama bence değil. Ama varsa da çok iyidir. Yoksa da gayet de sevdiğim bir araba. Burada Şilat setinden McLaren var. Burada da Şilat setinden imzalı Mazda var. Koleksiyonum bu şekilde arkadaşlar. Genelde pek video atmıyorum bu aralar. Alıyorum, biriktiriyorum. Böyle arada sırada yenileme videoları geri geliyor, gelecek. Koleksiyonumu bir senedir devam ettiriyorum. Daha da devamları gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.